Bir de insanların psikoloji, psikolojileri var. İşte bunlar için ne yapmalıyız? Yani özellikle bizi izleyen, hem şu an deprem bölgelerinden de bizi izleyen çok sayıda izleyicimiz var. Onların acılarıyla gerçekten çok e, endişe yaşayan izleyicilerimiz var. Kısaca ne yapabiliriz? Necati abi ne yapabilir mesela? Önce ondan başlayalım.
Öncelikle evet, sizin vesilenizle tüm kayıplarımız adına Allah'tan rahmet ve sabırlar diliyorum. Gerçekten sizin vesilenizle. Sizlerin vesilesiyle de tüm gönüllülerin, medyanın, meslektaşlarımın, orada canla başla uğraşan e, gönüllü insanların veya işi gereği de olsa orada bulunan insanlara e, kendim adıma gurur, gurur duyuyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
Güç kuvvet versin Allah onlara.
Herkese aynen öyle.
Çok zor bir iş yaptılar. O Mehmetçiğimiz, AFAD'ımız, e, arama kurtarma ekipleri.
Çok zor bir iş. Hepsi, hepsi.
Yani minnettarız onlar için, ne yapsak az, ne söylesek az.
Evet. Hepsine. E, aynen öyle. Yani bir e, bir küçücük dediğiniz gibi bir katkı bile benim kendi adıma minnettar olmama e, neden oluyor ve gerçekten e, derler ya, ayaklarına taş değmesin.
Amin.
E, ben böyle yorumluyorum kendi adıma. E, şimdi psikolojik olarak bakacak olursak aslında tüm bunların yanında bazen gerçekten size e, işte başınız sağ olsun denildiğinde bile rahatsızlık hissedebilirsiniz. Şimdi bir yandan bir travma var ve bu travma e, genel olarak biraz talihsizlikler silsilesi olarak adlandırabiliriz belki. E, işte sayısı, şiddeti, e, soğuk havası, her şeyiyle ve yarattığı yıkım göz önüne bulundurmak gerekirse bir travmatik süreçten geçtiğimiz kesin. E, sizler birincil olarak e, burada etkilendiniz. Geri kalan tüm Türkiye sanıyorum ki ikincil travma mağduru şu anda. Bu travmayla nasıl baş etmemiz gerektiğini biraz öğrenmemiz gerekiyor. E, bu bir yanı, diğer yanı da yas. Ciddi bir yas içerisindeyiz. Hepimiz matemliyiz, hepimiz yas tutuyoruz şu anda. O yüzden e, benim özellikle dikkat çekmek istediğim şunlar olacak. Birincisi, gerek yas gerek travmada dayanışmanın ve birliğin ne kadar önemli olduğu. Üslubumuzu tekrar tekrar en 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 dikkat ederek e, konuşmamız gereken e, bir durumun içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. E, yas dedik, yasın evrelerinden geçeceğiz. E, inkar evresi, şok evresi, ardından e, bir öfke, yani pişmanlık, sonrasında bir pazarlık hali, depresyon ve kabulü.
Öfke.
Yani bir yas evrelerine baktığımızda bu yas evrelerini yaşatabilmemiz gerekiyor. Ve biz de toplum olarak da aslında bunu destekleyen birçok ritüelimiz var.
E, belirli günlerimiz var. yedi günü, e, kırkı, elli ikisi. Yani yas ayrı konuşabileceğimiz bir kavramdır. E, travma ayrı bir kavramdır. Her birinin şu an akut dönemde olduğumuz için çoğu tepkilerimiz normal. Uykusuzluk yaşamamız normal. Bizdeki şiddet biraz daha görece az beklenir ama çok değişkendir. Travmaya verilen tepkiler değişkendir. Yasa verilen tepkiler değişkendir. Bunların neye bağlı olduğunu da konuşuruz ama e, kabaca dikkat çekmek istediğim empati,